Güzellik merkezlerinde yoğun tempoda çalışırken ekstra olarak bir de randevu organize etmeye çalışan danışmanlar bulunuyor. Agent Asistan olarak bu karmaşıklığa bir çözüm sunuyoruz. Gelin hep beraber bir göz atalım. Alo.
Merhaba, ben Melisa. Beauty Plus Güzellik Merkezi'ne hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, ben bir randevu almak istiyorum Melisa Hanım.
Tabii ki memnuniyetle yardımcı olurum. İsminizi ve almak istediğiniz hizmeti öğrenebilir miyim?
Tabii, Şafak ben, memnun oldum.
Ben de memnun oldum Şafak Bey. Hangi hizmet için randevu almak istiyorsunuz?
Cilt bakımı için e, randevu almak istiyorum.
Harika bir seçim Şafak Bey. Size uygun bir tarih ve saat paylaşabilir misiniz?
Yarın saat on üçte uygun musunuz?
Yarın on dokuz Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi günü saat on üçte müsaitiz Şafak Bey. Bu saat sizin için uygun mu?
Evet, benim için uygun. Lütfen randevu oluşturalım.
Tamamdır Şafak Bey. Yarın saat on üçte cilt bakımı için randevunuz oluşturuldu.
Süper.
Eklemek istediğiniz bir not veya özel bir talebiniz var mı?
Hayır ama e, daha kolay bulmak için açık adresinizi rica edeceğim.
Adresimiz Etiler Nispetiyeköy Caddesi No seksen yedi. Hemen taksi durağının yanındayız. Eğer bulmakta zorlanırsanız lütfen bizi tekrar arayın. Size yardımcı oluruz.
Çok naziksiniz, teşekkür ederim. İşte Agent Asistan ile işler bu kadar kolay. üç günlük deneme sürümüyle tamamen firmanıza özel bir asistan oluşturun. Eğer memnun kalmazsanız hiçbir şekilde ödeme yapmayın. Siz sadece güzelliğe odaklanın. Aramaları Agent Asistan yapsın.